Bu ne abicim ya? Bu ne ya? Bu kadar hayvanın önüne yem doldurulur mu? Şuraya bakın. Adamlar herhalde 2 günlük yemini bir anda dökmüşler. İçerisinde harika bir mısır sılajı, harika bir ot, çayır otu, premix, müsli dediğimiz, burada müsli denilen, bizde konsantre yem denilen yem var içerisinde. Şuraya bakın, dağ gibi. Yığmış önüne. Düveler pırıl pırıl parlıyor. Burada hava sıcaklığı şu anda Türkiye yanıyorken bu 18 derece arkadaşlar. Akşamları 8-10 dereceye kadar da düştüğü söyleniyor. O yüzden siz böyle abarttığıma bakmayın. Sakın böyle 2 günlük yemi yapıp önlerine dökmeyin hayvanlarınızın. Kızışır. Bizde burada havanın avantajı var. Havalar serinlediği zaman böyle bolca yapıp önlerine döküyorlar. Çünkü hava serin olduğu için burada yemlerin kızışması söz konusu değil. Böyle bir dipnot çektim sizin için. Ama hayvanların kondisyonları mükemmel yediklerinden ötürü. Böyle bizim gibi demiyorlar. Bunlar kısır hayvan, olmaz etmez, yemese de olur. Ne gerek var vermeye? Adamlar görüyorsunuz damızlıklarına nasıl bakıyorlar. O yüzden de hayvanların görüntüleri, karkas yapıları, tüy yapıları, verimlilikleri, her şeyleri mükemmel. Çünkü temelden hayvan her şeyi alıyor. Bizde hayvan kısırsa yoz hayvan, at kenara, çiftliğin çöpçüsü olsun mantığıyla bakıldığı için bizim hayvanlarımız olmuyor arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Evet, Polonya'da farklı bir işletmeye geldik. Aile işletmesi. Hayvanın önündeki gıdayı görüyorsunuz. Tepeleme yığılı. Mısır sılajı, çayır otu, içinde bol taneli mısır görüyorum. Hayvanların kondisyonları mükemmel. Rasyon mükemmel. Hayvanların boyu posu da mükemmel.